Buradan çatıyı yapalım. Erik buraya kadar çıkaralım.
Şuraya bak ya, şu güzelliğe bak.
Maşallah.
Vallahi. Şuraya çek bak, şuraya bak. Şuraya çek bak. Şu, şu aradan şuraya çek bak. Şuraya. Bak, şuraya. Şu güzelliğe bak bak. Bak şu güzelliğe bak bak.
Bu erik ağacı yüz yıllık demiştiniz değil mi Haşim abi?
Yüz yıllık evet bak. Bunun içerisi, bunun içerisi çürüdü de. Böyle bunu bak içerisi çürüdü. Sonradan bir kabuk sağlam çıktı bunu.
Senin çocukluğun bu bahçede mi geçti?
Muhafaza ettik. Yani bu, bu bahçede geçti. Bildiğim bileli böyle bu ağaç. Fakat sonradan biz işte emekli falan olunca bu ağaca bakımını de- değiştirdik. Bakımı değiştirince ağaç da gençleşti. Budama falan yaptık. Eskiden pek budama olmuyordu.
Bu armutun cinsi
Bu, bu armut, e, bu Hamdi Sünger diyekten bir armut bu. Biz öyle deriz yani bunu. Fakat şu şöyle şuraya bak. Bak. Yani bak, bak. Bunlar böyle bak şöyle güzel olur bunlar. Yemesi güzel olur. Şuraya bak. Bak.
Bunlar sararır. Çok güzel yemesi vardır bunun yani tam böyle.
Peki bunu sorayım.
Bu an,
Hoş geldin paşam.
Hoş bulduk.
an, Angelika dediğimiz erik bu.
Angelika.
üç yıllık bu erik. Fakat güzel, üç yaşında.
üç yaşında bir fidan bu aslında.
Güzel bir erik. Yemesi falan şu eriklerin en iyilerinden biri yani. En iyi cinslerden biri erikler.
Bunlar ördeklerimi istemiyorlar Hasip.
En iyi cins eriklerden. Güzel bir cins. Yaşımız genç olsaydı bir tane bağ yapmak isterdim bu erikten yani. Heh. Hadi tamam geliyor. Bu da nar. İşte yeni açıyor da nar bahçe. Her şey var. Her çeşitten var burada.
Evet.
Dokuz çeşit erik var burada.
Bu bahçede dokuz çeşit erik var.
Kirazı, e, ceviz, ceviz üç çeşit ceviz var. Yani ne ararsan hepsinden bir misafirin geldi mi hepsinden birer tadımlık var yani.
Bir şey yapıyorlar değil mi küçük anneanne acaba? Büyütüm patronu alalım.
Hepsinden tadımlık var.
Süper.
Onu alan bu canım anne ondan koyacak. Sen gördün mü onları?
Hmm. Gel böyle fasulye, biber, domates bu.
Burada fasulye var. Sabri Bey var.
<laughs> Bak domateslerimiz şöyle yavaş yavaş artık meydana çıkmaya başladı.
Evet, ben varım. Organik bahçe.
Hepsi var yani. Ne ararsan. Hepsi var. Şey çektin mi? Kayısıyı.
Evet. Şimdi o tarafa doğru tekrar geçiyoruz. Bir şöyle geçelim o tarafa.
Metin Bey kayısı otuz beş yıllık kayısı bu. Fakat ben, ben onu fazla büyütmedim bunu.
Ben de
Bu kayısının cinsi nedir acaba? İsmi var mı?
Bu, bunu bilemiyorum ben. Biz bu kayısı üzerinde değiliz de işte ektik, meraktan ektik bir tane bulunsun diye işte. Şekerparesi var. Bir de şey var bunun. Değişik bir cinsi var ama.
Ee, ördeklerimiz kaç aylık, kaç yaşında?
Artık ne var? Bunlar üç aylık. Onlar da yirmi yirmi beş günlük.
Evet, bunlar da Fatih ve Furkan.
Bunlar yirmi beş günlük. Heh.
Fatih ve Furkan bunlar.
<laughs> Onlar bir grup, onlar bir grup olmuş. <laughs> Metin abi kahve geldi, soğutma.
Evet. Sabri Bey, sizin düşüncenizi alalım.
Organik bahçede
Baba oğul şöyle bir yan yana gelin bakalım.
Bak.
Sabri, sen bu evde kaç yıl yaşadın?
otuz sekiz.
Şu cevizi alıyor mu? Şişenin üzerinden.
Evet.
Bak şu cevize bak.
İzleyip varsa hemen gel.
Ceviz.
Evet.
Kahveler hazır.
Ha ya da
İşte biz, bu, biz burada şu zevli buranın şu zel, zelviyi çek bak. Metin Bey. Şu zelvi köyün en eski, en az en az yedi yüz yıllık şu zelvi. Zelvi ağacı. yedi yüz yıllık.
Bu selvi ağacı yedi yüz yıllık diyorsun.
Evet, en az yani böyle. Köyün en eski ağacı bu. Bu bundan büyük yaşlı ağaç yok burada. Atalarımız yani biz burada geriye üç yüz yıllık falan gidiyorum ben. Hep dedelerden dedelere gelen hep bu kalınlık aynı. Hep aynı biliyorlar yani.
Ya sen bir
üç yüz üç yüz elli yıla geriye gidebiliyoruz biz şeyde.
Evet.
Fakat ben de ta.
Bu türbe yeriydi mi aynı ondan baba?
He, ondan olur.
Bana bak. Ya öyle oldu
Hadi gelin bakalım.